Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere muhteşem bir çay tarifi vereceğim. Tam bir şifa ve vitamin deposu. Çay için gerekli malzemeler: limon, sarımsak, bir miktar zencefil ve doğal bala ihtiyacımız var. Lütfen balın doğal olmasına dikkat edelim. Kesinlikle şeker içermesin. Arılardan üretilen doğal bal olsun. Şimdi tarife geçeceğim. Tarifi verirken malzemelerin özelliklerini bir kez daha anlatacağım ve bu çayın ne işe yaradığını size uzun uzun anlatacağım. Bir tane limonu alalım. Limonu şöyle kabuklarını dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben bu yöntemle kesiyorum. Limonun kabuklarını kestikten sonra küçük küçük parça dilimlere ayıracağız. iki adet limona ihtiyacımız var. Limon biliyorsunuz çok güçlü bir C vitamini, antioksidan kaynağı, bağışıklık sistemimizi güçlendirir. İçerisindeki pektin maddesi sayesinde tokluk hissi verir, metabolizmayı hızlandırır ve en önemlisi grip, soğuk algınlığı gibi hastalıklardan sizi korur. Gördüğünüz gibi limonu bu şekilde küçük parçalara ayırdım. Büyük bir e, bu şekilde kaseye, tabağa alıyorum. Şimdi ikinci limonumuzu da doğrayalım. Ben bu çayın adına bomba diyorum. Çünkü gerçekten bomba etkisi yaratacak kadar kuvvetli. Sizi salgın hastalıklardan koruyacak, grip ve soğuk algınlıkları zaten evinizin kenarından geçemeyecek. Aynı zamanda bağışıklık sisteminizi güçlendirecek, metabolizmanızı hızlandıracak ve bu çayla sağlıklı bir şekilde hiç anlamadan, hissetmeden kilo da vereceksiniz. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Kilo vermek için de çok çok faydalı. Çünkü içerisinde bulunan zencefil, aynı zamanda limon, sarımsak, bunlar çok güçlü bileşenler ve sizin yağ yakmanıza da faydası olacak. Şimdiki malzememiz ise sarımsak. Sarımsak eski çağlardan beri çok yaygın kullanılan şifalı bir bitkidir. Özellikle antibakteriyel etkisi sayesinde pek çok hastalığın tedavisinde kullanılır. Başta kalp rahatsızlıkları, yüksek tansiyon olmak üzere birçok hastalığı önler. Aynı zamanda antioksidan özelliğe sahip olan sarımsak kansere karşı da koruyucu olduğu bilinir. Kemik, cilt sağlığı için çok faydalıdır. Zengin bir vitamin ve mineral kaynağıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirdiği ise bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Özellikle soğuk algınlığı ve gribe karşı çok çok koruyucudur. Çiğ ya da pişmiş olarak tüketebilirsiniz. Biz sarımsaklarımızı gördüğünüz gibi bir ezici yardımıyla bu tarif için ezerek kullanacağız. Dediğim gibi hiç problem değil. Siz nasıl dilerseniz öyle kullanabilirsiniz. Yaklaşık büyüklüğüne göre değişir. altı yedi diş sarımsağı işte gördüğünüz gibi Ezelim ve karışımın içerisine katalım. Bir sonraki malzememiz ise faydaları saymakla bitmeyecek kadar çok olan zencefil. Zencefilin faydalarına şöyle başlıyorum. Öncelikle zencefilin kabuklarını soyalım. Daha sonrasında rendeleyeceğiz. Şimdi ise faydalarına geçiyorum. Mide ağrısına, mide bulantısına karşı çok çok etkilidir. Bağırsaklardaki gazı söktürür zencefil. İshali önler ve bağırsaklardaki bozuklukları kalıcı olarak tedavi etmekte çok çok işe yarar. Gördüğünüz gibi tarifi de anlatmaya <laughs> devam edeyim. iki yüz üç yüz gram zencefili rendeledik. Onu da yine aynı şekilde karışımın üzerine alıyoruz. Bizim iki adet daha limona ihtiyacımız var. Bu limonları ise sadece suyunu çıkartacağız. Ama ben hiçbir zaman suyunu çıkarmış olduğum limonun kabuklarını atmam. Biliyorsunuz ya başka tariflerde kullanırım. Birçok videomda bunu yineliyorum. Ya da bulaşık makinesinin gözüne yerleştiririm ve bulaşıkların içerisinde hoş bir koku olmasını sağlar. Bu arada zencefilin faydalarında şöyle devam ediyorum. Aşırı gaz birikimini önler, artrit ağrısını azaltır ve en önemlisi özellikle göbek ve bel bölgesindeki yağların yakılmasında zencefilin etkisi çok çok büyüktür. İki tane limonun suyunu çıkarttık gördüğünüz gibi. Bunu da yine karışıma ekliyorum. Ve son malzememiz olan sırada bala geçiyoruz. Balı söylemiştim. Doğal bal olmasına dikkat edelim. Balın şifaları da yine saymakla bitmez. Hepimiz biliyoruz. Ama bizim bu içeceğimizde yine bağışıklık sistemimizi güçlendirecek. Aynı zamanda bu çayın içimini kolaylaştıracak, çok güzel bir tat verecek, insülin direncimizi artıracak ve dolayısıyla kolay acıkmamamızı sağlayacak. Şimdi arkadaşlar tüm malzemeler hazır. Bir güzel karıştıralım ve ben bunu hava geçirmeyecek bir kavanoza alacağım. Kavanozda bir gün beklettikten sonra artık dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Malzememiz, çayımız hazır olacak. Yalnız bunu buzdolabında saklamaya devam edin. Belirli bir e, saklama süresi yoktur. Bitirene kadar kullanabilirsiniz. Kesinlikle bozulacak bir malzeme değil. Bu şekilde kapaklı bir kavanoza ben bütün çayımı alacağım. Ve bu çayı özellikle sabahları aç karnına sıcak su içerisinde demleyerek içiyorum. Gün içerisinde aklınıza gelirse, canınız isterse, vücudunuzun ihtiyacı olduğunu düşünürseniz tekrarlayabilirsiniz. E, günde üç fincanı geçmemek kaydıyla tüketebilirsiniz. Bu çayı lütfen tüm sevdiklerinizle paylaşın. Özellikle içinde bulunduğumuz korona döneminde salgın hastalıklara karşı da sevdiklerinizi koruyacak bir mucize. Yani ben tamamen biliyorsunuz doğal bitkilerden, doğal çaylardan, saçımda, cildimde, elimde, ayağımda ve bu şekilde beslenmemde tamamen doğal içerikleri tercih ediyorum. Hiçbir ilacın, hiçbir doktorun size tavsiye edemeyeceği bu çayı lütfen yapmayı alışkanlık olarak edinin ve birkaç kez deneyin. Faydalarını gördükçe emin olun hiçbir zaman vazgeçemeyeceksiniz. Çayım benim bir gün demlendi ve şu şekilde bir çaydanlığa, çaydanlığınızın ölçüsüne bağlı olarak bir ya da iki kepçe alabilirsiniz. Tadı çok güzel. İlave bir tatlandırıcıya, bal ya da şekere gerek yok. Direkt bir beş dakika dinlendirin. Bardağınıza alın. Afiyetle için. İnşallah size şifa olur, sağlık olur. Dediğim gibi sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşın. Ben bu çayı anneme ve babama alışkanlık edindirdim. Dolayısıyla bu salgın hastalık korona döneminde tüm aile hastalıktan korundu. Korona olmadan şükürler olsun ki bu dönemi atlattık. İşte şifalı çayımızdan ben bir yudum alıyorum. Gerçekten ve gerçekten. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.